Şehit aileleri var birkaç tane. Gaziler var, öğrenciler var. Polis ve jandarmadan 3-5 kişi var. Bir de siz varsınız. Bir de müdürler.
Zonguldak protokolü
Şu anda tabii Eren Bülbül ve Başçavuş Ferhat Gedik özelinde aslında ülkemizde son dönemlerde, son 40 yılda yaşanan önemli bir olayı sinema perdesinde izlemiş olduk. Burada bir taraftan vatanı için canını veren evlatlarımızı görme imkanımız oldu. Tabii onların nezdinde binlerce şehitimizi bu vesileyle anmış olduk. Burada tabii sadece canını feda etmiyor milletimiz, aynı zamanda özel hayatını da feda ediyor. Evlatlarıyla ilgilenemeyen güvenlik görevlileri, kamu görevlileri, bütün bunların bir tek amacı var. Bu topraklarda huzuru daim kılabilmek, insanları kardeşçe birlikte yaşayabilmelerini sağlayabilmektir. Bu vesileyle güzel bir filmdi. Bu filmi bütün vatandaşlarımızın izlemesini tavsiye ediyoruz sizlere.